Merhaba, ben İnci Sena. Cumhuriyet İlkokulu'nda bir C sınıfında öğrenciyim. Resim yapmayı ve arkadaşlarımla oyun oynamayı çok severim. Oynuyorum, öğreniyorum etkinliğine katıldığım için çok mutluyum. Arkadaşlarımla beraber güzel etkinlikler yapacağıma inanıyorum.
Merhaba, ben Ömer Selim. Cumhuriyet İlkokulu'nda bir C sınıfında öğrenciyim. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Resim çizmeyi ve kitap okumayı seviyorum. Oynuyorum, öğreniyorum projesinde yeni arkadaşlar edineceğim için mutluyum.
Ben Eylül Bilge. Cumhuriyet İlkokulu bir C sınıfında öğrenciyim. Kitap okumayı, oyun oynamayı, teknolojik araçları öğrenmeyi çok seviyorum. Oynuyorum, öğreniyorum projesiyle kendimi geliştirmeyi amaçlıyorum. Umarım bu projede hem çok eğlenir hem de yeni bir şeyler öğrenebiliriz.
Merhaba, benim adım Hasan Selim. Top oynamayı, kitap okumayı, oyuncaklarımla oynamayı ve televizyon izlemeyi, zeka oyunları, zeka oyunları oynamayı, resim yapmayı çok severim. Oynuyorum, öğreniyorum çalışmasına katıldığım için bir sürü etkinlikler yapacağız. O yüzden çok mutluyum.
Merhaba, ben Ceylin. Cumhuriyet İlkokulu bir C sınıfında öğrenciyim. Kitap okumayı, resim yapmayı ve kedimle zaman geçirmeyi çok seviyorum. Yeni projemizin adı Oynuyorum, Öğreniyorum. Şimdiden neler öğreneceğimizi çok merak ediyorum. Bir sonraki projede görüşmek üzere.